Wop, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle CSGO Overwatch'a devam ediyoruz. Valla o kadar ısrar ettiniz ki arkadaşlar, yani hayır diyemedim. <laughs> O zaman devam ediyoruz arkadaşlar serimize. Evet, AWP ile maç kaç? 2-10. Tamam, güzel. Güzel skor. Nice skor. Hop. İzleyelim bakalım. Çok rahat ilerliyor midden. Bu alışageldik bir durum değil. Herifi görmüş gibi oldu, durdu gibi oldu. Orada olduğunu biliyormuş gibi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Haydi. Hadi bakayım. Oraya doğru bir pre. Atma şekilleri normal değil. Ama olabilir. Devam edelim. Çünkü normalin dışında oynayan hayvani insanlar var. Yani herifler o kadar güzel oynuyor ki parmak ısırıyorsun. Neyse. İzleyelim bakalım. Böyle bir smoke olur. Smoke'un arkasından vurur falan. O zaman asıl deriz bu hile. Yürü git lan. Hadi lan oradan. Yürü lan oradan. Ulan var ya. Siz ne adamsınız ha. Ulan. Bak bu adama hile demeyecek adamlar tanıyorum. Bak bak nasıl da sıkıyor. Bak orada olduğunu nasıl da biliyor. Baksana nasıl herif. Ya. Şimdi bu herifte wall var bak. Allah'ına kadar wall var bu herifte bak. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Bu arada ilk Overwatch biliyorsunuz her zaman benim kararım. Herkesin geçmesine niye izin verdin? Herkesin geçmesine bildiğin izin verdi arkadaşlar. Yani içi cız etti gibi oldu bana, öyle geldi yani. Bak rahat bir şekilde bunny yapa yapa. Bunda bunny de var yalnız. Bak oradan bam gömdü. Herif o kadar rahat oynuyor ki güle oynaya. Bomba kimde? Bombaya hiç gitmeye niyeti yok. Herif çünkü biliyor arkadaşlar yani. Oha. Onu da vuracak. Baba nasıl takip etti gördünüz mü? Oo yeah. Oo. Ace geliyor. İşte Ace gelmiyor. Niye? Çünkü karşısında hile, göğüs geren delikanlı bir kardeşimiz vardı. Bam diye indirdi vallahi. Bam diye indirdi. Biz de geçen gün bir kendi aramızda CSGO Ranked attık. Maç 8-9-0'dı. 16-14 kaybettik. Çünkü karşı taraf hile açtı arkadaşlar. Çok sinir bozucu bir şey. Bak orada olduğunu gördü. Bunny var bak, o kesin.
Bunny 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 var ya. Bunny Bunny var yani. Onda sıkıntı yok. Bunny Bunny Bunny. Bunny Bunny. Oh Bunny. Parası ne kadarmış? Ne kadar parası yokmuş. Niye parası yok bu salak? Baba herif midden nasıl da rushlıyor ya. Bak görüyorsunuz mu bak. Bak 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 bak. Bak. Oha ya. Dur bakalım aimbot var mı? Dur ona karar verelim. Bunny var. Dış destek. Ondan geçiririz. Şöyle. Wall var. Bir de aim ekten gömmek istiyorum. Üçlü combo yapıp 3 evet ile uğurlamak istiyorum kendisini. 3 evet istiyoruz abi. Acun Bey. Acun Bey. 3 evet lütfen. Acun Bey. Hadi oğlum. Biliyorsun orada olduğunu koçum benim ya. Niye önünü kapattın ki? Şimdi adamı öldüremeyeceksin bak. Ne kadar iyi niyetli bak. Hani oraya ateş edeyim dedi işte. O adamcığı da işte bizimkiler öldürüversin falan filan. Oo ölme şeyim ölme be birader be. Bak şimdi elinde ne var bunun? AWP'si var. Tamam. AWP ile rush nasıl yapılır? Hep beraber izliyoruz arkadaşlar. Şimdi bak ilk önce ilk öndeki adam bir. Bak ikincisi T-Base güzel. Üçüncüsü tüneldeki herif olacak. Bak tünel. Tünel çıkıyor. Biliyor zaten. Ama aimbot göremiyorum hani hala. Çünkü biliyor yani. Çünkü şöyle şöyle hayal edin arkadaşlar. Adamların nerede olduğunu biliyorsanız ona göre aim alırsınız zaten. Yani bu çok normal bir şey. Maşallah helal olsun ya, helal. Adam Kenny's oğlum. Kenny's'in müneccim olan versiyonu. Kenny's'i düşünün ama müneccim olmuş. Hani müneccimlik dersi görmüş. Hani müneccim kendisi. Biliyor heriflerin nerede olduğunu. Şey yapmıyor, kasmıyor. Kazanırız zaten diyor. Bak ama middeki herife gömecek o. Bak şimdi iyi izle bak. İyi izle. Bak iyi izle. Kutudan vur. Bak trolledi bak. Bildiğin trolledi. Biliyor çünkü orada olduğunu. Bak şimdi. Gördün mü? Bak öyle bir geri çekilme var mı? Artık o kadar iyi biliyor ki. Şimdi bak bu herife kardeşim bak. Görüş desteği güm. Nişan desteği arkadaşlar göremedim. Eğer gördüyseniz siz kusuruma bakmayın. Gerçekten hani ben çok bariz bir şey göremedim. <coughs> Yani çünkü bir şeye karar vermek için hani 1-2 kere 3 kere olması lazım. Ben onu da göremediğim için veremeyeceğim. Bunny'yi kesin vereceğim. O öyle zıplayıp zıplıyor zıplıyor zıplıyor, ses çıkmıyor. Dış destekler vereceğim. Oyun bozanlık yetersiz delil ve kararı bildir diyoruz. Oo, diğeri geldi ha. Ben de kendi kendime şarkı söylüyordum şurada, şöyle bir kendi kendime bir eğleniyordum. O zaman şu delilleri de indirelim. Ama bir şeyi fark ettim arkadaşlar. Bak onu da size söyleyeyim. Overwatch eğer hızlı indiriliyorsa muhtemelen hile oluyor. Niye? Çünkü kısa sürüyor. Bilmiyorum, anlamadım ben de ama genelde öyle oluyor. Ağır ağır indiriliyorsa şüpheli oluyor. Yani öyle bir olay yaşadım yani. Çünkü ne zaman Overwatch bende hızlı inse kesin hile çıkıyor herif. Yani bakalım, bilmiyorum artık. Oyunun dosyalarında bir sıkıntı mı oluyor, bir şey mi oluyor, ben de anlamadım ki. Ve arkadaşlar bak, videonun sonunda unutmayın hile vermeye. Hile vermeye ne ya? Oy vermeye. Unutmayın. Ona göre. Bu haritada da çok hile oluyor galiba. Bilmiyorum, göreceğiz. Onu görmedi. Oo, güzel HS. Harbi çok güzel çıtlattı ha. Kendim HS yemiş gibi oldum ha. Tamam, orada AWP olduğunu gördü. Artık orada AWP olduğunu biliyor. Hani o adamı yani öldürse karambole bir şey diyemezsin. Çünkü belli etti kendini orada. Ben bile ayak seslerini buradan duyuyorum. Güzel öldürdü. Biraz duvara eğim almış gibi oldu ama tabii iftira da bulunamayız. Ne olacağı belli olmaz. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu Overwatch sizin kararınız arkadaşlar. Siz ne karar verirseniz ben ona göre oy vereceğim. Güzel. Güzel. Nice. Nice hocam. Nice. Nice hocam. Güzel öldürdü. Galiba bu muhabbetten mi reportlandı diyeceğim de. Birinci roundda bu. 2, üçüncü roundda olan ya da dördüncü roundda olan olay sebebiyle reportlanmış olması lazım. Çünkü 3 round öncesinden başlıyor Overwatch. Görelim bakalım. Yani şu ana kadar bir normal geldi bana yani. Çünkü Ace attı herif yani. Bariz Ace attı. Ace ne ya? Ace. Ace'ini attı herif. Bu arada arkadaşlar hani böyle Overwatch'larımızı izlerken çayınızı kahvenizi alın. Tamam, rahat rahat izleyin. Bak mesela bunu vuramadı. Bak herif duvarın içinden aim almadı. Yani bir wall hack olayı söz konusu olmadığını düşünüyorum şu anlık. Şimdi aim hack'e bakacağım. Tabi wall'u da gözden kaçırmayacağız.
Oraya bir pre attı. Orası mermi geçiriyor mu hiç bilmiyorum. Bir fikrim yok yani. Çünkü bu haritada hiç oynamıyorum. Ki zaten burası yenilenmiş Inferno değil mi ya? Yanlış hatırlamıyorum değil mi arkadaşlar ya? Yenilenmiş Inferno mu acaba burası? Ay muhtemelen orası aynen. Şu havuzdan tanıdım.
I am throwing a flashbang. Decoy out.
Hani burada da çok hile oluyor.
Flashbang.
Dust kadar hile oluyormuş galiba. Öyle söyleniyor. Ya ben çok oynamadığım için dediğim gibi bilemiyorum. Oo, herkes karpuz gibi geldi ha.
I am throwing smoke.
Karpuz gibi geldiler. Suspect, suspect, reis. Bana hile yokmuş gibi geliyor ya.
Throwing smoke. Flashbang.
Bana yokmuş gibi geliyor yani. Ya bana şimdi şey geliyor. Şimdi bu üçüncü round. Ya bu round report, yani o tam olarak sistemi bilmiyorum. Tabii hiçbirimiz de tam olarak bilemeyiz. Hani söylentilerle hareket ediyoruz. Kesin bir bilgi Valve'nin açıklaması yoktur diye zannediyorum. Varsa tabii yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha doğrusu belirtmek yerine onun linkini atın direkt bana. Hani Valve'nin resmi açıklaması. Hani bu Overwatch ile ilgili. Çok güzel el bombası attı. Gerçekten teröriste o el bombası atan adam harbiden helal olsun ya.
I am throwing smoke.
Müthiş attı yani. Gerçekten, gerçekten çok profesyonelceydi. Bu biraz şüpheliydi. Şüphe 2.
Flashbang.
Şüphe 2. Bak oyun başından beri hiçbir şey göstermedi ama tabii onun sesini de duymuş olabilir. Şimdi öyle de bir şey var. Ama tabii siz karar vereceğiniz için benim kafa rahat baba. Ben ilkinde hile barisiyle yapıştırdım. Oradan ses mi aldı o? Ses verdi. Bilerek ses verdi. Boş bir oyuncu değil ha bu. Bu adam boş bir oyuncu değil arkadaşlar. Ama oradan bayağı bir problemli vurdu ha, onu söyleyeyim. Oradan gördü onu. Gördü onu. Yani şimdi ben bir şey diyemiyorum şu an. Yani kitlendim. Vallahi kitlendim şu an. Eğer saklıyorsa harbiden helal olsun demek istiyorum. Hayatımda böyle saklayanını görmedim. Hani kendisine buradan sesleniyorum. Suspect kardeş. Eğer saklıyorsan harbiden helali hoş olsun. Sen hile kullan abi. Yani eğer değilsen harbiden iyi bir oyuncusun. Tebrik ediyorum. Bence buralarda harcanıyorsun. Git MLG'de falan oyna yani. Çok ciddiyim. Çünkü ya tamam <laughs> biraz daha abartıyor olabilirim ama gerçekten iyi oynuyor yani. Bu arada şeylere bakalım, statlara. 26-2 17 oynuyor.
Gayet iyi oynuyor. Edo'lara bakalım. 3 Edo'su var.
Grenade out!
2 asist, genelde vurduğunu öldürüyor.
I am throwing a flashbang.
Yani herif çok normal bakıyor şimdi. Yani bazı ufak şeyler var anlayabileceğiniz. Mesela böyle bir şey. Yani şimdi o tarafa döndü. Info aldı. Bu tarafa geri döndü.
Throwing a flashbang.
Çünkü buradaki adam öldü. Şu an duyuyor onları.
Smoke.
Onu görmedi gibi geldi bana arkadaşlar. Siz şu an benden daha iyi görürsünüz. Şu an bana biraz sorunlu gelmeye başladı bu adam. Gözüme, ama bilmiyorum. Hani ben normalde Overwatch'ları 2-3 defa izliyorum. Bir karar vermeden önce. Ama bu yani kayıt yaptığım için ikinci izleme fırsatım olmuyor maalesef dostlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Thanos tam da cuk diye ateşi, cuk diye bombayı attı. Helal olsun. Güzel, burada öldü. Güzel güzel. Bir de maç başa baş gidiyor. Yani bir de böyle başa baş giden maçlarda arkadaşlar hile açılma olayı olabiliyor. Yani <clears throat> ya da böyle çok deli gibi kaybeden takımlarda. Aa! Arkadaşlar hile. Duvara vurdu. Duvara vurdu. Duvara, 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 duvara. Duvara, duvara, duvara vurdu, duvara. Çok bariz, çok bariz. Hile, hile, volek. Adam volek. Arkadaşlar adam volek. Adam volek. Gördünüz mü? Duvara ateş etti adamın HS attı adama resmen. Olacak şey değil ya. Hani umarım aynı fikirdeyizdir arkadaşlar. Çünkü hani eğer yani Inferno haritasını bilmiyorum. Eğer orası mermi geçiriyorsa, orası bir spotsa hani söyleyin. Ama değilse bu adam %1 milyon hile. Çünkü bariz duvara ateş etti adamın üzerine doğru. Ve adamın canı gitmedi yani. Bilmiyorum. Karar sizden arkadaşlar. Şu anda burası sağ üst burası oluyor galiba sizin açınızdan. Sağ üstte anket çıktı şu an. Buradan wall aim, wall art aim yoksa bu adam hile değil seçeneklerinden oyunuzu kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like'larınızı lütfen eksik etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.